Samsun'un İlkadım ilçesinde balıkçılık yapan Onurcan Köse, soğuk havalarda vatandaşın en çok balık talep ettiğini belirtti.
Ee, Samsun halkında şöyle bir kafa var. Hava soğuk olunca balık daha lezzetli, daha yağlı, daha iyi olduğunu düşündüğünden dolayı soğuk havada vatandaşın balığa talebi daha fazla. E, sıcak havaya göre soğuk havada daha fazla balık yiyor vatandaş. E, şu anda zaten hamsinin sezonu. Vatandaş tezgahta ilk önce hamsiye bakıyor. Hamsi güzelse hamsisini alıyor. Bulamazsa mezgit, istavrit, barbuna yöneliyor. Şu an en çok satılan balıklardan biri hamsi.
Ayrıca Onurcan Köse güncel balık fiyatlarından bahsetti.
Balık fiyatları: hamsinin kilosu yüz elli lira, mezgit yüz lira, istavrit yüz lira, barbun yüz elli lira, levrek üç yüz lira, çupra üç yüz yirmi lira, deniz somonu iki yüz lira, alabalık iki yüz lira, kefal balığı yüz yirmi lira, kalkanın kilosu sekiz yüz lira, sargan balığının kilosu iki yüz elli lira.
Buyurun. Yayın mı öyle?